annemler böyle sürekli bizi bir yere mi bırakacaklar peki? Hı? Kim? Annemler. Anne mi? Bu kelime bana hiç tanıdık gelmiyor ya. Oho sen sizinkileri unutmuşsun bile. Bizi unutanı biz çoktan silmişizdir toprağa. Kırılmış boğazım bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa suscan elin kanlı. Nasıl senin de benim arabam ya? Ya bu senin araban değil mi? Bak. Ana. Bak. Öncesi sonrası. Anam benim arabam. <laughs> Arabama ne olmuş benim arabam? Gördün sen ilk halini gör bak. Aa. Lan, bu ne? Erin. Arabamızı dahi hale getirmişler oğlum arabamız. Aa. Aa, aa. Nasıl oldu bu? Ya zaten oğlun getirdi arabayı bana. Yapar mısın dedi. Ben de tamam yaparım dedim. Bugüne yetiştirebilir misin? Yetiştirin dedim. Yetiştiremedim. Yarına yetişir ama. O yüzden geldim ben de. Baba. Şey e, İsmail yapıyorsun? cana geleceğine mala gelsin. Mala bir şey olmamış mal burada duruyor. Ama unutmuşuzdur zaten değil mi? Seni mi? Ha? Ben mi? <gülüyor> <Ya>. <gülüyor> Öyle bir unuttum ki, hem de nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki, geçen gün kendime dedim, sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya, cevap veremiyorum. Asıl pop duygusaldır. Yağmur yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik. Of, of. Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar üşümesin deriz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Tam zamanında geldin. İnşallah bu girişin çıkışı olur evlat. Bizde çıkış hep var Bülent abi. Cam gibiyiz bu hayatta. Bizi kıranı keseriz evelallah. Bir şey diyeceğim. İnsan mısın lan sen? İnsanım abi ya, Allah Allah. ben ya Allah'ım. ben güvenmiyorum <laughs> şüphelerim var. Bana gerçek hayattan olduğunu kanıtlayacaksın Ganta. Bir tane bu da kanıtlayayım abi sen. Ben ben zaten sana ne bakacağım la? lan? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil lan. <laughs> ne inanabilirdim ben. Gerçekten mi ya? Hayır tabii ki Cem'cim. <laughs> Çıkacak mısın şimdi buradan? Tamam gidiyorum. Gerçi iyi de oldu babacığım. Adam sandıklarımızın ne mal olduğunu görmüş olduk. Yapma böyle Elif. Elif mi? O da bana Can Polat diyor. Halo da bundan sonra. Nisa, bir gelsene gel gel. Efendim Ersin abi. Ne Ersin abi? Sercan ben Nisa. Ben seni Ersin abi gibi görüyorum ama.